Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için EA TV'den ayrılmayın. İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler.
İçin teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Karagümrük ve alkışlarınızla
Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Ederson, 18 numara, 4 numara, Çağlar Söyüncü, 37 numara, Milan Skriniar, 5 numara,
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Tribünler tıklım tıklım ve artık herkes maçın heyecanını yaşamaya hazır.
Teşekkürler Özkan.
İsmail, 7 numara, Fred, 27 numara, Nelson Semedo, 9 numara, Kerem Aktürkoğlu, 94 numara, Anderson Talisca ve 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Berkay Özcan, Johnson. Ve şimdi hücuma çıkıyorlar. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor.
Tehlike yaratabilecek bir pas. İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Johnson. Balkovec. Balkovec. Berkay Özcan. Ve bu pasın geçmesine müsaade etmedi. Kerem Aktürkoğlu. İsmail Yüksek. Anderson Talisca. Mert Müldür. Yoğun paslarla pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar. İsmail Yüksek. Kerem Aktürkoğlu. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Ve rakip araya girip topu kazandı.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Fred. İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Yusuf En-Nesyri. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Berkay Özcan. Berkay Özcan. Balkovec. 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 Berkay Özcan. Pası geçirmedi ve topu kaptı.
Fred. Etkili bir pas olabilir. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Skorda eşitlik var. Mert Müldür. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere.
Sabırla paslaşıp savunmada bir açık arıyorlar.
İsmail Yüksek. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Topu rakip kaleye doğru sürüyor. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Yusuf En-Nesyri. Anderson Talisca. Brown. Mert Müldür topu alıyor. İsmail Yüksek. Anderson Talisca. İsmail Yüksek. Şimdi topu ileri taşıma şansı yakaladı. Bu pasın hedefi Yusuf En-Nesyri. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve temiz bir son vuruşla topu ağlara gönderdi.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Ve maçın normal süresinin bitmesine 30 dakika kaldı.
Ve bu pasın geçmesini engelliyor. Nelson Semedo. Fenerbahçe baskısını artırıyor. Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. Rakibin baskısı artarken kalecisine dönüyor.
Lütfen dikkat. Kale arkası tribününde 5 yaşlarında bir kız çocuğu kaybolmuştur.
Berkay Özcan.
Görenlerin danışmaya bildirmesi rica olunur.
Balkovec. Berkay Özcan. Bu pasla tehlike yaratabilir. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. İki takım da topu kontrol etmekte zorlanıyor.
Bu dakikalarda iki taraf da çok dikkatsiz davranıyor.
Yusuf En-Nesyri. Mert Müldür. Anderson Talisca. Topun hedefinde En-Nesyri. Fenerbahçe köşe vuruşu kullanıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Farkı ikiye çıkarmaları için bir şans olabilir.
Çıkan oyuncu 27 numara Nelson Semedo.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Giren oyuncu 70 numara Oğuz.
Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Kötü bir kafa vuruşu olduğunu söyleyemeyiz fakat çerçeveyi bulmuyor. Belki topu indirip yerden oynamayı düşünebilirdi. Balkovec. Şimdi bir pas arası. Yusuf En-Nesyri. Kalesinde iyi yer tutuyor. Berkay Özcan. Balkovec. Ve maçın normal süresinde son 5 dakika, fark bir gol. Artık maçın bitmesine çok az kaldı ve Fenerbahçe az farkla da olsa kazanmaya yakın.
1-0 tehlikeli bir skordur ve üzerinizde baskı yaratır. Son bölümde gerçekten çok temkinli oynamaları gerekiyor. Son düdüğe kadar dayanabilecekler mi göreceğiz.
Ve oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Ceza sahasının içine doğru. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Oğuz Aydın. Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Yusuf En-Nesyri. Fred. Fred. Ve hakemden maçı bitiren düdük geliyor. Kazanan taraf Fenerbahçe oluyor.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir rakibi bir gol farkla yenerek iyi iş çıkardılar.
Yusuf En-Nesyri bugün de kendisinden bekleneni verdi ve gayet iyi bir performansla takımına katkı sağladı.
Bugün takımını öne geçiren golü atmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Ne kadar iyi savunsalar da bu tür golleri bir anda atabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi.